A Para ekranlarından mutlu günler. Dünyanın madeniyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün madencilik sektörünü konuşacağız. Madencilik sektörünün gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı 2021'in ilk yarısında %1,4 olarak açıklandı. Bu hafta Enerji Bakanlığı'nın bütçe sunumu vardı. Bu sunumda güncel veriler vardı ve gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payının %1,9'a yükselmesi bekleniyor madencilik sektörünün. Detayları konuşacağız. Aynı zamanda madenciliğin alt başlıkları arasında yer alan agrega madenciliğini de bugün ele alacağız. Konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Hemen konuğumuza da dönelim ve hoş geldin diyelim. Agrega Üreticileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Şevket Koruç bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi tabii madenciliği son dönemde çok sık konuşuyoruz. Bu hafta farklı da bir tabii ki özel başlığımız vardı. Bütçe sunumu yapıldı Enerji Bakanlığı. Bunun içinde madencilik verileri de vardı. Keşifler de hatta paylaşıldı. Son 19 yılda maden keşifleri dediğimizde bazı madenlerin son verileri paylaşıldı. İzninizle onları da grafiğimizi ekrana getirelim. Lütfen siz bu verileri de bizim için değerlendirin. Ardından tabii daha özele ineceğiz ve agregayı da konuşacağız. Son 19 yılda maden rezervi keşfi dediğimizde kömür 11 milyar ton, uranyum 24 bin ton, toryum 7724, mermer 263 milyon ve sodyum sülfat 20,7 milyar ton olarak açıklandı. 19 yılda maden rezervi keşfine baktığımızda. Bir diğer grafiğimizi verdiğimizde de tabii burada metal tarafına da dönecek olursak metaller tarafında da işte gümüş 2242 ton, kurşun çinko 4,800 milyon ton, bakır 2,6 milyon ton ve işte altında çok sık sık takip ediyoruz. Üretimde arttı, burada hedefler de değil mi revize edildi. 1800 tonda yine maden rezervi keşfi tarafında altını görüyoruz. Efendim nasıl değerlendiriyorsunuz? Sektörü temsil eden bir isim olarak karşımızda oturuyorsunuz. Burada alınan yolu nasıl yorumluyorsunuz?
Yani dünyada bulunan madenlerin tabii yaklaşık %90'ına yakını ülkemizde aslında mevcut. O anlamda çok şanslı ve iyi bir coğrafyada bulunduğumuzu ben ifade etmek istiyorum. Henüz daha yolun çok başındayız. Çok ciddi bir potansiyelimiz var bu konuyla ilgili. Ancak bu potansiyeli de bir an önce ekonomiye kazandırmak anlamında da yapılması gereken işler var. Şimdi biraz sonra biz agrega özelinde tabii yaşanan problemleri, neler yapılması gerektiğinden bahsedeceğiz. Aslında madencilik sektörü içerisinde yer alan diğer sektörlerde de benzer problemler yaşanıyor. Dolayısıyla bu potansiyeli ortaya çıkartabilmek adına hem özel sektörün hem kamunun da yapması gereken konular var. Ve bu konular şayet zamanlama içerisinde halledilebilirse burada çok daha iyi noktalarda olacağımızı ben rahatlıkla söyleyebilirim. Altın özelinden hani bahsetmek gerekirse bundan 20 yıl önce ülkemizde altın üretimi yoktu. Tabii Türkiye bir taraftan çok ciddi de bir altın ithalatçısı ve yani yılda yaklaşık olarak baktığımız zaman 20 milyar dolar seviyesinde yanlış hatırlamıyorsam bir altın ithalatımız var. Ancak bu geçtiğimiz 20 yıl içerisinde işte 35 tonlara kadar altın üretimimiz geldi. İşte 2023'teki hedef 50 tonlarda ve çok daha iyi seviyelere çıkma potansiyeli de var. İşte 1800 ton kadar bir rezervden bahsediliyor burada. Dolayısıyla atılması gereken adımların süratle gerçekleştirilip, hayata geçirilip bu potansiyellerin hayata geçirilmesi ve ekonomiye daha fazla katkı sağlamamız sağlanabilir.
Yıl sonunda gayri safi yurt içi hasıla içindeki payının %1,9'a yükselmesi bekleniyor.
Çok düşük bir rakam bu aslında. Madenciliğin geliştiği ülkelere baktığımızda Avustralya gibi, Kanada gibi ülkelerde bu payların %10, %15 mertebelerinde olduğunu biz görüyoruz. Dolayısıyla az önce de bahsettiğim gibi kat etmemiz gereken daha çok yol var. Yapılması gereken daha çok iş var. Biz çok kısa sürede bu potansiyeli ortaya çıkartabilmek, madenlerimizi ekonomiye kazandırabilmek adına elimizden gelen çabayı harcama için hevesliyiz, istekliyiz. Kamunun da bu anlamda bize destek olmasını bekliyoruz.
Peki Şevket Bey, dilerseniz Agrega'dan da bahsedelim. Şimdi biraz daha özele doğru gidelim. Özellikle son dönemde yapı malzemesi olarak daha çok karşımıza çıkıyor. Hatta Agrega dikkatleri üzerine ne ile çekiyor? Çimento yerine kullanılması ya da işte bize anlatacaksınız şimdi oradaki karışımlarla daha fazla kullanıldı gündemde. Hatta işte depremle birlikte daha fazla biz tanıdık, duyduk yani değil mi? Kulağımıza yer etmeye başladı ama nedir Agrega, nedir farkı?
Evet. Halk arasında mıcır olarak bilinen agrega, kum, çakıl, kırma taş gibi malzemelerin genel adı. Beton içerisinde hacimsel olarak %60-75, asfalt içerisinde ise yaklaşık %95 civarında yer alan agrega, inşaat sektörü için vazgeçilmez bir yapı ham maddesi konumunda. Nerelerde kullanıldığına geldiğimizde işte yaşadığımız evlerde, işimizi yaptığımız ofislerde, hastalandığında gittiğimiz hastanelerde, ne bileyim çocuğumuzu eğitim için gönderdiğimiz okullarda, aracımızla işte çıktığımızda kullandığımız yollarda, demir yollarında, havalimanlarında, daha burada sayamayacağım yaşam alanlarımızın birçok yerinde agregalarla inşa edilen yapılar yer almaktadır. Tabii deprem konusu ülkemizin de öncelikli konularının başında geliyor. Hepimizin bildiği gibi ülkemizin büyük bir çoğunluğu birinci derece deprem kuşağı içerisinde yer almakta ve bu gerçekte de yaşamayı öğrenmek zorundayız. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz sene önce Manisa'da, sonra Elazığ ve Malatya bölgelerinde, son olarak da İzmir'de çok sayıda vatandaşımızın hayatını kaybetmesi ve çok ciddi maddi hasarların meydana gelmesiyle sonuçlanan depremleri yaşadık. Ben öncelikle buradan bu depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ise başsağlığı dilemek istiyorum. Her zaman olduğu gibi bu depremlerin ardından da gerek deprem bölgesinde, gerek İstanbul'da veya diğer bölgelerimizde hasarlı yapılardaki işte beton, çelik donatılar, bu betonlar içerisinde işte tespit edilen deniz kumları gibi malzemeler gündeme gelen konuların başında yer aldı. Tabii bu yapıları ayakta tutan beton ve çelik donatılar. Betonu ayakta tutan ise yaklaşık %75'ini oluşturan agregalardır. Dolayısıyla beton için zararlı olabilecek kayaçlardan üretilen veya işte kil gibi, deniz kabuğu gibi betonun dayanımını ve servis ömrünü olumsuz etkileyecek agregaların yapılarımızda kullanılması, işte geçtiğimiz sene Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de olduğu gibi belki önümüzdeki yıllarda İstanbul'da veya başka bölgelerde üzücü ve telafisi güç problemlerle bizleri karşı karşıya bırakacaktır. Dolayısıyla biz diyoruz ki her kayaçtan agrega olmaz. Her kayaçtan üreteceğiniz agregayı da betonda veya asfaltta kullanamazsınız diyoruz.
Şimdi burada da kendi arasında da sınıf ve standartları var değil mi? İşte iri ve ince agregalar var.
Kesinlikle. Tabii.
Yani burada peki nasıl bir koşul söz konusu?
Burada agreganın boyutu tabii beton içerisindeki bir boşluklu yapının oluşmaması anlamında önemli. Standartlara uygun gradasyonda, biz buna gradasyon diyoruz aslında, tane dağılımı denilen konu. Beton içerisinde homojen bir dağılım göstermesi lazım ve agrega taneleri arasında da bir boşluk kalmaması gerekiyor. Bu nedenle standartlara uygun tane dağılımında agregaların kullanılması son derece önemli. Yine agregayı ürettiğiniz ham maddenin yapısı çok önemli. Beton içerisinde bir takım istenmeyen kimyasal reaksiyonlara sebep olmayacak nitelikte ham maddelerin kullanılması gerekiyor. Ki bunlardan hani örnek verecek olursak alkali silika reaksiyonu denilen bir reaksiyon var ki eğer agregayı ürettiğiniz ham madde şayet aktif silis içeriyorsa zaman içerisinde bu betonda işte agrega tanelerinin etrafında oluşan kilimsi yapıdan dolayı şişmeler meydana geliyor. Beton tabii bunun neticesinde çatlıyor. Dayanımı ve servis ömrü de bundan olumsuz etkileniyor. Dolayısıyla maalesef kamuoyunda her taraf taş, işte bu malzeme her yerden üretilir gibi bir algı var. Bu çok yanlış bir konu. Özellikle deprem kuşağı içerisinde yer alan ülkemizde bu konunun çok önemli olduğunu ve dikkat edilmesi gereken bir konu olduğunu ben vurgulamak istiyorum.
Peki şimdi biraz daha aslında agrega madenciliğini tanıyalım mesela. Az önce madenciliğin ekonomiden aldığı paydan söz ettik. Peki agrega madencilik içinde nasıl bir pay alıyor?
2020 yılında ülkemizde yapılan toplam maden üretimine baktığımızda 700 milyon ton gibi bir rakam biz görüyoruz. Agrega madenciliği yine aynı yıl bu 700 milyon tonun içerisinde 300 milyon ton gibi bir rakamla ilk sırada yer almıştır. Yapılan üretimlerin ekonomik büyüklüklerine baktığımızda yine 2020 yılı içerisinde toplam 5,5 milyar dolarlık bir maden üretimi varken agrega madenciliği 1 milyar dolarla 3. sırada yer almıştır. Ve agrega madenciliği 30 bin kişiyle madencilik sektörü içerisinde istihdamın en fazla desteklendiği sektör konumunda. Bir de tabii ihracat konusu var. Müsaade ederseniz buna da değinmek istiyorum ben.
Lütfen.
Yaptığımız bu 300 milyon tonluk toplam üretimin yalnızca 2020 yılı içerisinde 600 bin tonluk kısmını biz ihraç edebilmişiz. Dünya genelinde agrega ticaretinin parasal büyüklüğüne baktığımızda 2 milyar dolar gibi bir rakam olduğunu biz görüyoruz. Ve bu 2 milyar doların da 1 milyar dolarlık kısmının yine ülkemize yakın coğrafyalardaki ülkeler arasında gerçekleştiği dikkatimizi çekiyor. Şimdi kendi ülkemizin içerisinde zaten 1 milyar dolarlık bir üretimden bahsediyoruz. Demek ki bir bu kadar daha dışarıda bir potansiyelimiz var. Ve bu potansiyeli de yakalayabilmek adına çabalar sarf ediyoruz. Üreticilerimizi bu konularda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla hem ülkemizin cari açığına katkı sağlayabilecek hem de yine maden üretimimizin artışını da destekleyebilecek bir noktaya gelmek için çalışıyoruz.
Peki burada özellikle yeni üretim hattı, Ar-Ge tesisi, işte makine yatırımı gibi noktaya bakacak olursak biraz daha şimdi ihracatı desteklemek adına farklı pazarlara açalım. Belki burada daha fazla ürünün yurt dışına gönderilmesiyle birlikte üretimin de artması gerekiyor.
Doğru.
Önümüzdeki sene için yeni planlar, yeni yatırım haberleri var mı peki sektörde?
Az önce de bahsettiğim gibi agrega ticaretini yapan ülkelerde, ülkemiz coğrafyasına yakın bölgelerdeki ülkelerle irtibat içerisindeyiz. Biz de STK olarak bu ülkelerde agrega ithalatı yapan firmalar nerelerdir? Ne tür malzemelere ihtiyaç vardır? Özellikle bu konularda bilgiler alarak bizler de üreticilerimizi bilgilendirme çabası içerisindeyiz. Bu anlamda tabii Türkiye aslında agrega üretim makineleri anlamında da çok da İyi de bir noktada. Yani yerli üreticilerimiz bu konularda kendilerini çok geliştirdiler. Artık geçmişte yurt dışından ithal ederek hani üretim yapmak amacıyla kullandığımız makinelerin büyük bir kısmını biz Türkiye'de imal edebiliyoruz. Dolayısıyla yurt dışında da ekonomideki gelişmelere de bağlı olarak çok daha rekabetçi bir noktada olduğumuzu ve önümüzdeki yıllarda hani bu potansiyeli de yavaş yavaş açığa çıkartacağımızı buradan söyleyebilirim.
Peki şimdi özellikle siz anlatırken tabii şu soru da hemen kafamda belirdi. Daha fazla ihracat yapmak hedeflerden biri. Şimdi burada özellikle son dönemde Türk müteahhitlerin yurt dışında aldığı işlerden bahsediyoruz. Hatta dünyayı inşa ediyorlar diyoruz ki sadece işte dev projelerin yanında altyapı projeleri de var bunun içine giren. Burada yapılan anlaşmalarda mesela işte sizin sektörünüz adına bu tarz malzemelerin işte yerli olması, işte Türkiye'den gitmesi gibi konularda yer alıyor mu? Bu sizin sektörünüze destek veren bir başlık mıdır ya da bu sizin için açılım olması adına önemli bir konu mudur? Önümüzdeki süreci okuyabilmek adına nasıl bir yorum getirmek istersiniz?
Maalesef bugüne kadar tabii yapılan anlaşmalarda böyle bir başlık yer almadı. Ama almaması için de bir sebep yok. Müteahhitlerimizin bulunduğu ülkelerin birçoğu aslında agregayı da yurt dışından ithal eder durumdalar. Dolayısıyla sizin de çok doğru bir noktaya değindiniz. Hani bu potansiyeli açığa çıkartmak adına bu bir fırsat da olabilir. Az önce bahsettiğim gibi bu ülkelerdeki konsolosluklarımızla, ticaret müşavirlikleriyle yaptığımız görüşmelerde tabii bu konuyu da anlattığımızda onların da ilgisini çekiyor. Ve inanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde belki işte müteahhitlerimizin yaptığı anlaşmalarda böyle maddeler de yer alabilecek. Bize de en azından bu anlamda destek olacaktır bu konu.
Belki yeni haberleri önümüzdeki süreçte sizlerden yeniden dinleriz Şevket Bey.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim. Değerli izleyenler, Dünyanın Madeni'nde bize ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Şimdi veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.